Hazır şimdi. Başlıyor. He, hazır. Başladı. Beyler hadi gidiyoruz. Kamera helikopter aşağı inmeye başladı. Tamam geliyorum. Ge gebereceksiniz. Yardım için. Geber. Lan! Geri git. Geber. Benim kolum kopuk. Bu kolla tut. Teşekkürler. Şunları tarayacağım, öldüreceğim. Geber. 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 İş tamamdır. İyi işte. Lan bu kim? Ha. Sizi öldüreceğim. Aa, burada kimler varmış? Kamera vurmuş. Öleceksin. Aa, bu kim lan? Kaçalım. Siz öleceksiniz tuvaletler. Öleceksiniz. Bu kim ya? Ha. T V mi dolu? Tamam. Anlaştık. İş tamamdır. Lan ne oluyor? Bilim adamı bana niye lazer atıyor? Bilim adamı sen ölmemiş miydin? Öleceksin G-Man. Lan yeter lan. Bilim adamı mısın? Nesin lan? Yeter. Sana yardım ettik. Sen de bana yardım ettin. Yeter. Artık öldün bilim adamı. Öl. Kamera woman yapma bunu. Öleceksin. Aa yap. Ölüyorum. Bu kim la? Ee, aa. Selamun aleyküm beyler. Beni hatırladın mı G-Man? Bekleyin lan, ben de geldim. He, bu kim lan? Öl Kaçacak yerin kalmadı G-Man. Aptallar. Ne olacağı hakkında hiçbir fikriniz yok. Ne olursa olsun. Onu görmek için seni sabırsızlıkla bekliyorum.
Bilim adamı için. Öl! Öleceksin. Göreceğin son şey benim G-Man. Ay gözüm. Al bunu T V ver. Ah. Saldır Titan kameraman. Hayır. Aa. G-Man. Hayır hayır. Yapamazsın bunu akıllı çocuk. Lan ne yapıyor Titan T V? Öleceksin G-Man. Ha. Al şunu G-Man. Bu. Lan Titan Speakerman yapma bunu. Ya, öleceksin G-Man. Aa, blaster'ımı niye koparıyorsun manyak herif? Köpek. Blaster'ımı niye ısırıyorsun? Ananı avradını. G-Man. Emredersiniz. Öleceksin T V Man. Lan sen de bir yürü git. Yeter artık ha. Lan T V ver öleceksin. Ba- sen benimsin. Aa yapma. Öleceğim. Geldim G-Man'e. Geldim geldim. Lan sen de bir yürü git lan. Ay kaçayım hemen. Beni ölecek. G-Man için onu öldüreceğim. Aa. Aa. Kolum koptu. Kamera woman. Onu öldürmeye çalışacağım bilmiyorum. Lan üzerinden çık hayvan herif. Aa. Aa. Lan öleceksin G-Man. Al bıçakları. Gözü kör oldu değil mi? Lan sen parazitli değil miydin? Bana niye saldırıyorsun? Öleceksin. Sen sen deliysen ben de deliyim ulan. Lan ayağımı niye? Aa ayağım gitti. Lan yes. Öleceksin G-Man. Ha ha ha. Sen bana aitsin. Sen senin sadece kafana ihtiyacın var. Lan yürüyüp gidin siz de kamikaze. Bomba bandır duman mısınız? Bomba mısınız? Nesiniz bilmem. Ha no, hayır. Ben hayatta kalacağım. Ah!
Kaçacak yerin kalmadı G-Man. Seni öldüreceğim. Hı, hı. Aa, Titan Speakerman. Neyse, ayağım kopmasına rağmen gidebiliyorum. Titan kameraman iyi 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 iyiyim kardeşim. Ben şuraya gideyim. Kim ısı ışınlanıyor lan? Dur dur geldim, yardım edeceğim. Aa, bu kim lan? Beni hatırladınız mı kamera woman? Şimdi seni öldürdüm. Lan bu T V woman'da ne bokmuş. La or lan oradaki çığlıklar ne? Hemen gidip bakacağım. Kapı açıldı. Öl! Lan sen mi geliyorsun? Lan hayır. Şunu alayım. Evet. Burada öyle insanlar var. Açılmıyor kapı. Mecburen bunu kıracağım. Lan bana, bana saldırmayın. Ben.
Not one of them. You're an ally, right?
Sen bizden misin? Evet, ben sizinim.